Ay abla, ne oluyor artık anlatsana. Ay aşk olsun abla, gerçekten ben ne duyarsam edersem direkt sana gelip anlatıyorum. Böyle mi yapıyorum?
Ben sana soru soruyor muyum Mehtap? Ağzında bakla ıslanmadığı için gelip her şeyi anlatıyorsun.
Ay abla gerçekten kalbimi kırıyorsun şu anda. Gerçekten.
Kırılmasın kızım, kalbin öyle her şeye kırılmasın. Sana ne, o ne yapmış, bu ne yapmış. İşine gücüne bak sen. Allah Allah. Cevap ver artık Nazlı ya.
Açmıyor mu?
Yok.
Abla, işi bırakmış olmasın?
Nazlı öyle şey yapar mı? Zeynep'i annesiz bırakır mı?
Vallahi demin yine Aslı Hanım bu evde bu kızı istemiyorum deyip duruyordu yine.
Murat Bey izin vermez.
İnşallah.
Ya ben kime ne anlatıyorum? Ne anlatıyorum ben? Mehtap. Ah ah.
Baba.
Kızım. Canım benim.
Babam, özür dilerim buraya kadar yordum seni.
Canım.
Ya Zeynep'i dün de bıraktım. Yani şimdi beni sorar, yakınlarda olayım dedim.
İyi demesin kızım. İyi demesin.
Gel otur, ayakta kalma. Nasılsın baba?
İyiyim kızım. İyiyim.
Bak doğruyu söyle.
Doğru söylüyorum kızım. Bir derdim tasam yok çok şükür. Bak ayağım da iyileşti yavaş yavaş. Yani elim de iş tutuyor. Daha ne isterim ki? Asıl sen nasılsın?
Nasıl olayım baba? Ben vicdan azabı çekiyorum. Kendimi çok suçlu hissediyorum.
O niyeymiş?
Ya yanınızda olamadım.
Eh be kızım. Dün konuştuk ya bunları. Hala kafana neyi takıyorsun?
Baba konuştuk da. Bence sen her şeyi anlatmadın bana. Kim bilir söylemediğin daha neler var.
Her şeyi anlattım kızım. Her şeyi anlattım ben sana. Düşünme artık sen bizi. Bak geldik buraya temiz havada. Huzurluca bir hava alalım. Hem ben senin o gül yüzünü göreyim doya doya be yavrum.
Elimde değil baba. Aklım hep sizde.
Hayat bir kızım. Türlü türlü imtihanı oluyor insanın. Daha kim bilir neler yaşayacağız. Yeter ki evladıyla imtihan olmasın insanın. Gerisi gelir geçer.
O zaman da Oya'ya yandı içim. Vallahi. Ondan başka gözümde hiçbir şey değildi. Ama geçti bak. Sen kendini kurtardın. Oya çok çekti ama iyi çok şükür. Sarıyoruz yaralarımızı be Nazlım. Atlatacağız bunları da.
Tamam anlıyorum baba. Üf, sen yani her şeyi söylemeliydin bana. Yani siz onca şey yaşadınız. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Yani Murat Bey de bana hiçbir şey söylemedi. O da niye söylemedi, sakladı bilmiyorum ki. İçten içe kızıyorum da ona.
Sen kızma Murat Bey'e. Sen beni dinle.
Baba?
Murat Bey'den sana söylememesini ben istedim. Ona söz verdirdim. Adam da beni çiğneyemedi. Ondan demedi sana.
Çıkıyorum şimdi. Gel bakalım. Efendim Melek.
Furkan, Murat'la konuştunuz değil mi bugün? Ne konuştunuz?
Henüz konuşmadım. Buluşmak istedi. Yüz yüze konuşacağız anladığım kadarıyla.
Ya Furkan bak, Murat çok sinirli. Senin Nazlı'yı ailesine götürdüğünü öğrendi.
Ee,
Ya E'si çok sinirli işte Furkan. Bak bence bugün asla yüz yüze gelmeyin. Ne olur bak bir tatsızlık çıkacak diye korkuyorum.
kendisi bilir.
Ya ne demek kendisi bilir. Durduk yere aranız bozulacak.
Ertelemeye gerek yok Melek. Bu yaşanacaktı zaten. Şimdi yaşansın.
Ha eminsin yani.
Eminim. Yaptığımın arkasındayım. Ne olacaksa olsun.
Eh peki madem bu kadar kararlısın. Tamam sen bilirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
E, aferin Furkan. Yaptığının arkasında dur bakalım.
Ne yaptım ben ya? Ne yaptım?
Kızım, gel otur şuraya. Anlat ne olduysa. Orada ne diyorsun anlamıyorum. Öflüyorsun püflüyorsun.
Ayıp oldu ya. Murat Bey çok ayıp oldu.
Yavrum ne yaptın da ayıp oldu.
Baba sizin yaşadıklarınızı benden sakladı diye onu suçladım. Böyle davrandım ona.
Yapma ya.
Hep benim yüzümden oldu bunlar. Hep.
Baba niye sakladın benden bunları? Yani en başından beri niye gizledin ki?
Kızım, üzülmeni istemedim. Rüstem belasından yeni kurtulduydun. Ona yaklaşmanı, senin yanında olmasını istemedim. Murat Bey de hak verdi bana. Nazlım, Allah var. Adam her gün arayıp sordu. Bir ihtiyacınız var mı diye. Avukattır, doktordur, ne gerekirse yaparım dedi. İnan ben hiçbir şey istemedim. Merak etme sen.
Yani ben Murat Bey'e kızdım ama benim olmadığım anlarda o yanınızdaydı öyle mi? Yani siz izin vermeseniz de ben gideceğim.
Ne oldu kızım?
Ya ben en son konaktan çıkarken Murat Bey'i çiğnedim de çıktım. Seni görmek istedim. Yani o da buna engel oldu. Ben karşı çıktım ona. Ay baba çok utanıyorum. Çok ayıp oldu ya. Benim bir şekilde Murat Bey'den özür dilemem lazım.
İyi tamam. Git bir an önce. Yoksa aklın kalacak.
Baba özür dilerim bak. Ben bir daha seni görmeye geleceğim tamam mı? Şunu bir halledeyim.
Tamam hadi geç kal. Hadi. Hadi bak ben buradan dönerim merak etme.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Canım kızım. Hadi.
İyi bak kendine.
Sen de.
Nazlı mı o? Ay Nazlı. Çok şükür. Alo Nazlı, neredesin kızım? Arıyorum arıyorum cevap vermiyorsun.
Ee, Hatice abla, ya babamın yanından yeni ayrıldım ben. Aramışsın o kadar. İyisin değil mi? Bir sorun yok. Zeynep iyi.
Zeynep iyi iyi, onu merak etme. Ama Murat Bey çok sinirli. Asude Hanım'la kavga etti. Senin Furkan Bey'le babana gittiğini öğrenmiş. Herkes çok sinirli. Ortalık çok kötü.
Tamam Hatice abla merak etme sen. Ben zaten gelip Murat Bey'le konuşacağım hemen.
Murat Bey yok ki. Zaten bütün mesele orada. Murat Bey Furkan Bey'i aradı buluşmak için.
Furkan Bey mi?
Evet, Furkan Bey'e çok kızgın, çok. Vallahi çok korkuyorum Nazlı.
Hepsi benim yüzümden. Hatice abla peki nerede buluşacaklarını sana söylediler mi?
Sahilde.
Tamam, tamam ben hemen oraya geçiyorum. Haberleşiriz tamam.
Tamam.